Gerçi dilimize neredeyse son çevrilen kitaplarından bir tanesi, fakat e, bu ilk kitabında Engels henüz yirmi dört yaşındayken gerçekten e, tıbba ve sağlığa diyalektik maddeci yaklaşımın ilk örneğini veriyor. Bu açıdan e, Engels'in bu kitabı çok önemli. E, bu dönemde biliyorsunuz Hegel var, Hegel'in diyalektik düşüncesi var. E, Hegel bu konuda üstad. E, fakat yaklaşımı idealist yaklaşım. Engels'teki fark bu diyalektik yaklaşımı maddeci yaklaşımla bütünleştirerek diyalektik maddeci bir yaklaşım getiriyor ve sağlık sorunlarına, tıbba bu yaklaşımı bu kitapta görüyoruz. Ee, kitabın başka özellikleri de var, başka ayırt edici yönleri de var. Bunlardan bir tanesi mesela işçi sağlığı, iş güvenliği sorunlarına getirdiği yaklaşım. Ee, tarih boyunca iş sağlığı, iş güvenliği konusunda çeşitli yaklaşımlar var fakat bunların hepsi e, yine e, idealist yaklaşımlar ve sorunun köküne inmeyen yaklaşımlar. Biz ilk defa Engels'te çalışma ve yaşam koşullarının sağlık üzerine etkisinin bu kadar ayrıntılı bir şekilde incelendiğini görüyoruz. Ee, bir başka mesela bu kitaptaki özellik ekolojik yaklaşım. Engels'in buradaki ekolojik yaklaşımı aslında daha sonra biz bu yaklaşımı Alman ideolojisinde göreceğiz, doğanın diyalektiğinde göreceğiz, Anti-Dühring'de göreceğiz. İlk nüveleri biz işçi sınıfının durumunda, İngiltere'de işçi sınıfının durumunda görüyoruz. Burada kapitalizmle doğa ilişkisini çok net olarak ortaya koyduğunu görüyoruz. Yani sermaye birikiminin gereksinimleriyle e, sağlığın gereksinimlerinin ne kadar taban tabana zıt olduğunu gösterirken aynı zamanda bunu doğayla ilişki içinde de gösteriyor. Yani sermayenin e, kendini yeniden üretirken doğayı nasıl tahrip ettiğini ve bu doğanın tahribatının e, hemen akabinde sosyal krizlere nasıl yol açtığını çok net biçimde e, bu kitapta görüyoruz. E, son olarak belki yine tekrarlamak gerekir. E, yani bu kitabın en önemli özelliklerinden bir tanesi Engels'in henüz yirmi dört yaşında olması. E, babasının e, işletmesine Manchester'a iki sene evvel geliyor e, İngiltere'ye. Burada işçi sınıfının çalışma ve yaşam koşullarını gözlemliyor, İngiltere'nin koşullarını gözlemliyor ve tamamen yabancısı olduğu bir ülkede gerçekten bu kadar derin sağlıklı analizler yapıyor ve bir evrensellik ortaya çıkıyor. Ee, diğer taraftan e, bu kitabın toplumcu sağlık anlayışının da e, temelini oluşturduğu.